32. Bölüm. Yine dünya hayatının değersizliği. Ariflerden biri şöyle der: Ey insanlar! Amellerinizi düşünerek, acele etmeden işleyin. Allah korkusunu devamlı kalbinizde taşıyın. Ölümü unutarak ve uzun vadeli emellere kapılarak kendinizi aldatmayın. Sakın ola dünyaya bel bağlamayın, o çok aldatıcı ve hilebazdır. Yaldızlı görünüşüyle sizi aldatır. Çeşitli emellerle sizi tuzağına düşürür. Görücüye çıkmış kız gibi süslenir, alımlı bir gelin gibi görünür. Bütün gözler onun üzerindedir. Kalpler ona tutkun, gönüller ona aşık olur. Onun yolunda nice aşıkları ölmüş, niceleri yüzüstü kalmıştır. Ey insanlar! Ona hakikat gözüyle bakın. O sayısız felaketlerin yurdudur. O bizzatihi yaratıcısı tarafından kötülenmiştir. Yenisi yıpranıp eskir, mülkü elden gidip kaybolur, orada aziz olan zelil olur, çoğu azalır, sevgisi ölür ve iyiliği kaybolur. Ey insanlar! Allahu Teala sizlere merhamet eylesin, gaflet uykusundan uyanın. İnsanlar hakkınızda falanca hasta yahut müzmin hasta yahut çok ağır hasta, acaba hastalığı için bir çare var mı? Acaba doktora yetiştirmenin bir yolu var mı demeden uykunuzdan silkinip kalkın. Sonra hasta için doktor çağrılır fakat hastanın iyileşme umudu kalmadığı görülür. Bu durumda falanca vasiyetini yaptı, malları sayılıp döküldü, artık dili ağırlaştı. Dostlarıyla konuşamıyor, komşularını tanımıyor denilir. Bu esnada alnından terler boşanmaya başlar. İniltiler peş peşe gelir. Artık sonunun geldiğini iyice anlamaya başlarsın. Gözlerin fal taşı gibi bir noktaya dikilir, önceden tahmin ettiğin şeylerin gerçekleşmek üzere olduğunu anlarsın. Dilin düğümlenir, etrafındaki dostların ağlamaya başlar. Kendisine şu falanca oğlun, şu falanca kardeşin denilir. Fakat bunlara karşılık hiçbir söz söyleyemez, artık dili üzerine mühür vurulmuştur. Sonra Allah'ın hükmü gerçekleşir, ruh azalardan alınıp göklere yükseltilir. O zaman yakınları başına toplanır. Kefeni hazırlar, onu yıkar ve kefenlerler. Bundan sonra artık ziyaretçiler gelmez. Onu çekemeyenler rahata kavuşur. Yakınları geride kalan mirası paylaşmaya giderler. Ölen kişi de amelleriyle birlikte baş başa kalır.
Ariflerden biri sultanlardan birine şöyle der. İnsanların içinde dünyaya en fazla buğz edip ondan nefret etmesi gerekenler, dünyada bolluk içinde yaşayıp her ihtiyaçları yerine getirilenlerdir. Çünkü varlıklı kişi sürekli şu tehlikelerle karşı karşıyadır. Her an bir felaket gelip bütün servetini süpürüp götürebilir. Biriktirdiklerini darmadağın edebilir. Kurduğu düzeni temellerinden söküp dağıtabilir. Vücuduna bir mikrop sızıp onu ölüm döşeğine düşürebilir. Yahut sevdiklerinden kıskançlıkla esirgediği malından ansızın ayrı düşebilir. Öyleyse dünya asıl böyle kimseler için en fazla horlanmaya layıktır. Çünkü verdiğini alan, hibe ettiğini geri isteyen odur. O sahibine gülücükler dağıtırken bir taraftan da başkalarına kaş göz eder. Biri için ağlarken biraz sonra ağladığı kişiye sevinenler arasına katılır. Vermek için elini uzatıyorken peşinden hemen almak için elini uzatır. Bugün sahibinin başına taç kondururken yarın aynı kişi için mezar kazar. Giden gitmiş, kalan kalmış. Onun için hiç önemli değil. Kalanları gidenlerin halifi olarak kabul edip hemen benimser, herkesin yerine herkesi kabul edebilir. Hasan-ı Basri radıyallahu anh, Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh'a yazdığı mektupta şöyle der. Dünya bir ikamet yeri değil, sonunda bırakılıp gidilecek olan bir konaklama yeridir. Allahu Teala Celle Celaluhu Adem aleyhisselamı cennetten dünyaya bir ceza olarak indirmişti. Ey müminlerin yöneticisi! Öyleyse sen de dünyadan sakın. Dünyada hazırlanabilecek en iyi azık onu terk etmek, en büyük serveti fakirliğe rıza göstermektir. O her an birinin kanına girer, onun yücelttiği zelil olur, onda mal biriktiren fakirleşir. O yutanın farkına varmadığı zehirli bir hap gibidir. Yutanı mutlaka öldürür. Orada yarasını tedavi eden biri gibi davran. Yaralı olan uzun sürecek acılardan kaçınmak için kısa süreli nöbetlere katlanır. Hastalığın uzun sürmesinden korkarak ilacın acısına dayanır. Bu gaddar, insafsız, aldatıcı ve süsleriyle baştan çıkarıcı dünyadan sakın.
Aldatıcı görünümüyle insanı kandırır. Boş emellerle insanın içine sızar ve taliplerini oyalayıp durur. Onların gözüne alımlı bir gelin gibi görünür. Herkesin gözü onun üzerinde, gönlü ona aşık ve kalbi ona tutkundur. Herkes dünyayı kendisine yar zanneder. Fakat o bütün eşlerini yüzüstü bırakır. Ne kalanlar geçip gidenlerden ibret alır, ne de sonrakiler öncekileri engeller ve ne de arifler onun hakkında yapılan nasihatleri anlar. Dünyaya aşık olanlar bir muratlarına erdiklerinde gurura kapılır. Çalımlarından geçilmez, iyice yoldan çıkarak ahireti unutur. Aklı fikri hep onunla meşgul olur. Fakat günü gelip de ayağı kayıverince pişmanlığı muazzam, hayıflanması çok büyük olur. Ölüm halinin ağırlığı ve acısı başına üşüşür. Hevesleri kursağında kalır. O dünyalıklara heves eder fakat istediklerinden hiçbirini elde edemez. Ruhu hiç yorgunluktan kurtulamaz. Ahiret için azık hazırlayamadan çıkıp gider. Hazırlık yapmadığı bir diyara doğru gider. Ey müminlerin halifesi! Dünyanın bu hallerine aldanmaktan sakın. Bu aldatıcı dünyada bulunduğun halde ondan en çok sakınanlardan ol. Dünyaya tutkun olanlar ne zaman bir nimete mazhar olsalar, o nimet kendilerini sonradan mutlaka bir kötülüğe götürür. Yani dünyadaki zararlı şeyler de yararlı şeyler de sonunda insanı zarara sürükler. Dünyadaki bolluk sonunda insanın başını belaya sokar. Orada durmak yok oluşa doğru sürüklenmektir. Onun sevinçleri hep hüzünlerle karışıktır. Oradan arkasını dönüp giden bir daha geri dönemez. İstikbalin ne getireceği bilinmediğinden hep yalancı ümitleri ve batıl emelleri bekler durur. Nimetleri bir keder, yaşantısı sıkıntılıdır ve insanoğlu dünya üzerinde hep tehlikeyle karşı karşıyadır. İnsan aklını kullanır şöyle bir bakarsa dünya nimetleri içinde tehlikede, belalar yüzünden korku içinde olduğunu görebilir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu çeşitli vasıtalarla insanları haberdar etmese ve uyarmasa bile şu dünya insanları uyarmaya ve gaflettekileri kendine getirmeye yeterli olurdu. Halbuki bu konuda insanları uyaran ve sakınmaları yolunda pek çok ayet göndermiştir. Buna rağmen insan nasıl olur da hala uyanıp kendisine gelmez?
Allahu Teala Celle Celaluhu katında dünyanın bir değeri olmadığı gibi onu yaratıladan beri semtine dahi bakmış değildir. Dünya bütün anahtarları ve hazineleriyle birlikte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme arz edilmiş ve bütün bunlar Allahu Teala'nın hazinesinden bir sivrisineğin kanadı kadar bir şey eksiltmeyeceği halde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu kabul etmeyip yüz çevirmişti. Çünkü Allahu Teala'nın emirlerine muhalefet etmemek, onun sevmediğini sevmemek ve alçalttığını yüceltmemek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en bariz vasıflarından idi. Allahu Teala Celle Celaluhu imtihan maksadıyla salih kullarını dünya nimetlerinden mahrum bırakır. Aldanmaları için de düşmanlarının önüne dünya nimetlerini bol bol verir. Dünyaya aldanan ve bu nimetlere sahip olanlar şerefli kişiler oldukları için kendilerine bu nimetlerin ihsan edildiğini zannederler. Bütün yaratılmışların en şereflisi olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem açlıktan karnına taş bağladığında Cenab-ı Hakk'ın kendisine nasıl muamelede bulunduğunu bilmez. Rivayet edildiğine göre Cenab-ı Hak vahiy yoluyla Hz. Musa aleyhisselama buyurmuştur ki, dünya nimetlerinin sana yöneldiğini görürsen cezası peşin verilen bir günah de. Fakirliğin sana yöneldiğini görürsen Allah'ın salih kullarının alameti merhaba de. Dilersen bu konuda Allahu Teala tarafından bir ruh ve kelime olan Meryem oğlu İsa aleyhisselam'ı oku. O şöyle derdi: Katığım açlık, şiyarım korku, elbisem kaba işleme, kışın ısı kaynağım güneşin doğuşu, lambam ay, bineğim ayaklarım, yemeklerim ve meyvelerim yeryüzünün bitirdikleridir. Akşamlarım bir şeyim yok, sabahlarım yine bir şeyim yoktur. Yeryüzünde benden daha zengini, daha ihtiyaçsız olanı yoktur. Vehb bin Münebbih radıyallahu anh şöyle der: Allahu Teala Celle Celaluhu Musa aleyhisselam ile Harun aleyhisselamı Firavun'a gönderdiğinde onlara şöyle buyurdu: Onun giydiği debdebeli elbiseler sizi ürkütmesin. O her şeyiyle benim elimdedir. Benim iznim olmadan o ne konuşabilir, ne gözünü çevirebilir ve ne de nefes alabilir. Sahip olduğu dünya nimetleri gözlerinizi kamaştırmasın. Onlar dünyanın gelip geçici süsleri, yolunu sapıtanları oyalayıcı şeylerdir. Eğer dileseydim, Firavun gördüğünde benzerini elde etmeye güç yetiremeyeceğini anlayacağı derece sizlere dünya süslerini vermek isteseydim verebilirdim. Fakat sizin öyle olmanızı istemedim ve sizleri öyle olmaktan sakındırıyorum.
Dostlarıma hep böyle davranırım. Sürüsüne karşı müşfik bir çoban, sürüsünü tehlikeli yerlerde otlatmaktan nasıl alıkoyarsa ben de sizleri öyle korurum. Ben sizleri şefkatli çobanın develerini tehlikelerden koruduğu gibi dünya zevklerine dalmaktan korurum. Bunları dostlarıma değer vermediğim için değil, tersine ihsan ve ikramımdan tam ve eksiksiz olarak nasiplensinler diye yaparım. Benim veli kullarım tevazu, tazarruda zirveye çıkarak, takvayı kalplerinde kökleştirerek benim için süslenirler. Bu vasıfların alametleri azalarında açıkça görülür. Bu nitelikler onların giyindikleri bir elbise, takındıkları bir nişan, etkilendikleri duygu, başarı reçetesi ve elde etmeyi umdukları dilekleri gibidir. Bu onların övündükleri şanları ve tanınmalarını sağlayan nişanlarıdır. Onlarla karşılaştığında kendine çeki düzen ver. Kalbin ve dilin onlara karşı mütevazı olsun. Benim veli kullarımdan birini korkutan kimse bana karşı savaş açmış demektir. Kıyamet günü onun intikamını kendim alırım. Hazreti Ali kerremallahu veçhe bir gün hutbede şunları söyledi. İyi bilin ki hepiniz öleceksiniz ve öldükten sonra tekrar diriltileceksiniz. Amellerinizle yüzleştirilecek ve amellerinizin karşılığını alacaksınız. Sakın ola dünya hayatı sizi aldatmasın. Dünya nimetleri belalarla dolu, sonlu olmakla maruf ve gaddarlıkla vasıflıdır. Dünyadaki her şeyin bir sonu vardır. Sürekli birinden diğerine geçer. Bir hal üzere devam edip gitmez. İnsanlar onun kötülüklerinden, ansızın gelen felaketlerinden güvende olamazlar. Bir bakarsın dünyada yaşayanların bazıları bolluk ve sevinç içerisindeyken diğer taraftan bazıları da bela ve felaketlere uğramışlardır. İnsanların halleri farklı farklıdır ve hep değişkendir. Dünyadaki keyfi yaşayış yerilmiştir. Oradaki bolluk ve rahatlık sürekli değildir. Dünyada yaşayanlar dünya için hep birer hedeftir. Sürekli onlara oklar fırlatır. Sonra onları yakalar ve öldürür. Orada yaşayan herkesin ölümü kesindir. Dünyadaki payını alır ve gider. Ey Allah'ın kulları! Şunu iyi bilin ki şu dünyada sizin durumunuz sizden önce yaşayanlardan farklı değildir. Onlar sizden daha uzun ömür sürdüler. Sizden çok daha güçlü ve kuvvetliydiler. Yurtları sizinkilerden daha mamur idi. Daha fazla eser bıraktılar. Fakat onların ocakları söndü, sesleri kesildi. Bedenleri çürüdü, mamur olan yurtları kabristana döndü.
İhtişamlı köşklerdeki süslü yataklar üzerindeki güzel yastıklar yerine şimdi kabristandaki taşları yastık olarak kullanıyorlar. Mezarları eski köşklerine yakındır. Fakat mezarların sakinleri yapayalnızdır. Şimdiki mamur binalarda yaşayanlar da onlara yabancıdır. Eski sakinleri hiç düşünmezler bile. Onların eski mamur yerlerle bir ilişkileri kalmamıştır. O kabristanda yaşayanlar birbirlerine çok yakın yerde bulunmalarına rağmen bu mekan yakınlığından dolayı aralarında komşuluk, kardeşlik ve dostluk ilişkileri görülmez. Nasıl görülebilsin ki? Geçen zaman onları un gibi öğütmüş, böcekler ve toprak bedenlerini yiyip bitirmiş. Bir zamanlar dünya üzerinde yaşıyorlardı. Şimdi ise ölü durumdalar. Canlılığın parlaklığından sonra kuruyup toz oldular. Dostları onların cenazelerinde toplanıp üzüldüler. O dostları bırakıp toprağın altına göçtüler. Fakat onlar artık geri dönecek değillerdir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onlar hakkında şöyle buyurur. Nihayet onlardan birine ölüm gelip çattığında Rabbim beni geri gönder. Ta ki boşa geçirdiğim dünyada salih amel işleyeyim der. Hayır, onun söylediği bu söz boş bir laftan ibarettir. Onların gerisinde yeniden dirilecekleri güne kadar bir berzah vardır. Artık kendinizi de onlar gibi olmuş sayabilirsiniz. Onların vardığı çürüme yurduna varacak, toprak yatağa siz de yatacaksınız. Orada amellerinize göre muamele göreceksiniz. Her şeyin iç yüzü sizlere olduğu gibi göründüğünde, kabirlerdeki eşilip dışarı çıkarıldığında, göğüslerde olanlar toplanıp bir araya getirildiğinde, sizler de yaptıklarınızın karşılığını almak için Yüce Sultan'ın huzurunda durdurulduğunuz zaman haliniz nasıl olacak? Kalpler işlemiş olduğu günahlar sebebiyle neredeyse yuvalarından fırlayacak duruma gelecek. Perdeler ve örtüler yırtılıp kaldırılacak, bütün ayıplarınız ve sırlarınız ortaya dökülecek. Orada her nefis yaptıklarının karşılığını alacak. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Göklerde ve yerde bulunanlar hep Allah'ındır. Bu Allah'ın kötülük edenleri yaptıklarıyla cezalandırması, güzel davrananları da daha güzeliyle mükafatlandırması içindir.
Kitap ortaya konmuştur. Suçluların orada yazılı olanlardan korkmuş olduklarını görürsün. Vay halimize! Bu nasıl kitapmış? Küçük büyük hiçbir şey bırakmaksızın yaptıklarımızın hepsini sayıp dökmüş derler. Böylece yaptıklarını karşılarında bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri ve sizleri yüce kitabına göre amel eden, dostlarının yoluna uyan, ahirette de lütfu ile cennetini yerleştirdiği kullarından eylesin. O her türlü övgüye layık, her türlü şan ve şeref ona aittir. Ehli hikmetten biri şöyle der: Günler birer ok, insanlar ise birer hedeftir. Zaman her gün üzerine bir ok atar. Gece gündüz seni delik deşik etmek, bütün azalarını kalbura çevirmek ister. Geceler gündüzler peş peşe birbirini kovalarken sen vücudunun sağlığını nasıl koruyabilirsin? Eğer günlerin senden götürüp eksilttikleri gözler önüne serilseydi, geçirdiğin her gün korkun daha da artar, her geçen saat sana daha da ağır gelirdi. Fakat Allahu Teala'nın tedbiri kulların hislerinin fevkindedir. İnsan dünya gayrelerini unuttuğu zaman dünyadaki hazlardan lezzet alır. Aslında dünya kimyagerin Ebu Cehil karpuzundan yaptığı macundan daha da acıdır. Gören gözler için dünyanın kusur ve ayıpları saymakla bitmez. Fakat dünyanın acayip halleri basiretli kişileri bile hayrete düşürecek derecede çoktur. Allah'ım, sen bizleri doğru yola sevk et. Hikmet sahibi zatlardan biri dünyanın halini şöyle ifade eder. Dünya içinde bulunduğun, gözünü açıp kapadığın andır. Çünkü geçmiş olan zamanı geriye getiremezsin. Gelecek hakkında ise bir bilgiye sahip değilsin. Zaman öyle bir şeydir ki gündüzü gecesinin ölüm haberini getirir. Saatlerin bittiğine haber verir. Zaman içinde cereyan eden hadiseler insanı sürekli değiştirir ve ondan bir şeyler eksiltir. Zaman toplulukları dağıtmak, düzenleri bozmak, nimet ve fırsatları elden ele taşımakla görevlidir. Emeller uzun, ömür ise kısadır. Her şey dönüp sonunda Allah'a dayanır. Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh bir hutbesinde şöyle der: Ey insanlar! Siz bir iş için yaratıldınız. Eğer onu tasdik ederseniz ahmaksınız. Şayet yalanlarsanız helak olursunuz.
Sizler burada ebediyen kalmak için yaratılmadınız. Fakat sizler bir yurttan diğerine intikal halindesiniz. Ey Allah'ın kulları! Sizler öyle bir diyarda yaşıyorsunuz ki orada yiyip içmeniz sıkıntılara katlanmanıza bağlıdır. Elde ettiğiniz için sevindiğiniz her nimet, kaybettiğinize üzüldüğünüz diğer bir nimete karşılıktır. Nereye doğru gitmekte olduğunuzu ve ebedi olarak nerede kalacağınızı iyi öğrenin. Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh bu son cümleyi söyledikten sonra ağlaması arttı ve kürsüden indi. Hz. Ali kerremallahu veçhe bir hutbesinde şöyle der. Ey Allah'ın kulları! Sizlere Allah'tan korkmayı, sizi terk edecek olan dünya peşinde koşmamayı tavsiye ederim. Her ne kadar siz onu terk etmeyi istemiyorsanız da o sizin ömrünüzü çürütmekte, siz ise tekrar onun peşinde koşma sevdasındasınız. Sizin ile dünyanın misali şuna benzer. Bir kafile bir hedefe varmak için yola çıkar. Bir süre yol alır. Yolculuğun ilk durağında kendilerini hedeflerine varmış zannederler. Halbuki hedefe varmaları için kim bilir daha ne kadar yol almaları gerekir. Nice insanlar vardır ki dünyada birkaç günlük ömürleri kalmış fakat göçüp gidene kadar hırsla dünyalık peşinde koşar. Dünyada başınıza gelen sıkıntı ve kötülüklere üzülüp feryat etmeyin. Çünkü mutlaka bir gün sona erecektir. Nimet ve güzelliklerine de çok sevinmeyin. Onlar da bir gün son bulacaktır. Ölüm kendisini kovalarken kendisi dünyalık peşinde koşan, kendisi gafil fakat ölüm kendisinden gafil olmayan kişiye şaşarım. Muhammed bin Hüseyin radıyallahu anh şöyle der. İlim, fazilet, marifet ve edep sahipleri Allahu Teala'nın dünya hayatına değer vermediğini, onu dostlarına layık görmediğini, onun hakir ve değersiz olduğunu, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin de dünyaya değer vermediğini, ashabını da onun fitnelerinden sakındırdığını, dünyadan sadece ihtiyaçları kadarıyla yetindiklerini, fazla kalanı ile ahiret için hazırlık yaptıklarını, ondan sadece ihtiyaçlarını yetecek miktarı aldıklarını, kendilerini oyalayacak olanı terk ettiklerini görüp anladılar. Kendileri de avret yerlerini örtecek elbiseyle yetindiler. Yiyeceklerin en değersizlerini yediler. Sadece açlıklarını gidermek için beslendiler.
Dünyaya ibret nazarıyla bakıp onun fani olduğunu, ahiretin ise baki olduğunu anladılar. Dünyada bir yolculuk gibi azık hazırladılar. Dünyalarını harap etmeye karşılık ahiretlerini imar ettiler. Kalp gözüyle bakıp ahireti gördüler. Bir gün onu baş gözüyle de göreceklerini kesin olarak inandılar. Bir gün bedenleriyle ahirete göçeceklerine kesin olarak inandıklarından kalpleriyle dünyadan ahirete göçtüler. Dünyada azıcık zahmet çektiler fakat ahirette uzun sürecek bir nimete mazhar oldular. Bütün bunlar cömert ve ihsanı bol olan Rablerinin bir ikramıdır. Allah'ın kendileri için sevdiğini sevdiler, sevmediklerini terk ettiler.